Herkese merhaba arkadaşlar. İkinci günde arabanın marşına bastık. Şu anda yeni bastık marşa. İki kişi olduğumuz için basarken çekemedim. Zaten kapak işlemini videoya attım arkadaşlar. Kapakçıda ne yapıldığını. Ee, külbütör kapağı kırılmıştı. Onun yerine de bir dört kapağı taktık. Yağ kapağı da palyoların arkadaşlar. Palyo yağ kapağı taktık. Bu kapak orijinal bir dördün Lancia arkadaşlar. Şu anda işte üç defa fan açtı. Ondan sonra radyatör kapağını kapattık. Radyatörü de yeniledi. Şu anda yine fan açtı. Arabayı şu an çalıştırdık. İşte yarın gaz ayarı ve su kaçağı var mı onlara bakılacak. Şu anda yüksek, yani ciddiye çekip çalıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadan içerideki dumanları da attı. Gördüğünüz gibi duman duman. Çünkü motor yaparken her yere yağ kaçtığı için. Şu anda bitti yani arkadaşlar. Bir sıkıntı çıkmazsa performansla veya tekleme problemi. Şu an sıkıntı yok. Marşa bastık. Ara ara da yaptıklarımı videoya çektim arkadaşlar. Onları da paylaşacağım. Yani kaloriferdir, radyatördür yaptıklarımı video çektim. Şu an yine fan açtı. Diğer videolarımı izlemeyi unutmayın.